Selamun hello değerli YouTube izleyicileri. Bugün size bir tripod'dan bahsedeceğim. Kullandığım bir ekipmandan bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi önümde Yufeng'in 3388 dahiliye numaralı tripodu var. Şimdi bu tripodun özellikleriyle alakalı, kullanım alanıyla alakalı, fiyatıyla alakalı birçok şeyden bahsedeceğim. Daha fazla uzatmadan hemen tripodla alakalı bilgilere geçiyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bildiğiniz gibi tripodlar fotoğrafçılık için, video çekimleri için kullanılan bir araçtır. Şimdi bu tripod kesinlikle bir kere fiyat performans ürünü. Ürünün özelliklerine geçmeden önce şundan bahsedeceğim. Arkadaşlar, ürün aldığınız zaman örnek veriyorum, nerede kullanacağınız çok önemli. O tripodla ya da aldığınız ekipmanla ne yapacağınız çok önemli. Adam mesela yorumun altına yazmış. Abi bir tane tripod var çok güzel ama fiyatı 700 lira. Peki süper. Ne yapacaksın kardeşim 700 liralık tripodla? Abi evde TikTok videosu çekeceğim. Ya güzel kardeşim, şimdi bu senin almak istediğin ürün senin sunacağın hizmetle eşdeğer değil yani. Şimdi şöyle düşün. Örnek veriyorum, bu tripod benim ihtiyacımı karşılıyor. Neden karşılıyor? Ben videolarımı evde çekiyorum. Aynı zamanda dışarıda vlog çektiğimde zaten tripodun özelliklerinden bahsedeceğim. Su terazisi vesaire var. Su terazisine ağırlık koyup fazlasıyla ihtiyacımı karşılıyor. Ürün aldığınız zaman ürünü nerede kullanacağınız, nasıl kullanacağınız, hangi amaçla kullanacağınız çok iyi. O yüzden mantıklı alışverişler yapın. Abartmaya gerek yok. Gerçekten abartmaya gerek yok. Çok eğer profesyonel bir amaç gütmüyorsa kanalınız, çok eğer profesyonel çalışmalar yapmıyorsanız uygun fiyatlı ürünler ihtiyacınızı karşılayacaktır. Şimdi tripodumuzun içinde şöyle özellikler var. Bu tripodla arkadaşlar smartphone yani akıllı telefonlarda kullanılabiliyor. İçinde ekstra bir küçük bir kumandası var. Birazdan anlatacağım onu da. Aynı zamanda fotoğrafçılık için, video çekimleri için, ortalama 3-4 kilo ağırlığı olan kameralar için de kullanılabilen bir ürün. Yunteng Tripod'un aynı zamanda Bluetooth özelliği de var. Dediğim gibi o Bluetooth kumandasıyla uzaktan video çekimleri yapabiliyorsunuz. Uzaktan fotoğraf çekimleri yapabiliyorsunuz. Bu da size tabi haliyle şunu sağlıyor. İkide bir de tripodun yanına gitmenize gerek yok. Şu nasıl çıktı, bu nasıl çıktı, dur bir de şöyle çekeyim falan, onlara gerek kalmıyor yani. Tripodumuz kesinlikle iOS cihazlarına ve Android cihazlara uyumlu. Telefonla çekim yapılabiliyor. Yani demek istediğim Bluetooth kumandasıyla iOS ve Android telefonlarda da gönül rahatlığıyla kullanabiliyorsunuz. Tripodlarda ağırlık çok önemli. Çok hafif bir şey olmaması lazım. Çünkü bir yerlerinin oynamaması lazım. Sabit bir şekilde videolarınızda kalabildiği kadar kalması lazım. Bu tripodumuz yarım kiloyu aşan bir ağırlığa sahip. 600 gram net bir ağırlığı var. Özellikle evde rüzgarsız yerlerde yaptığınız çekimlerde müthiş bir performans veriyor. Biraz daha çok açık alanlara geçtiğinizde zaten su terazisi olduğu için ağırlık koyarak onu dengede tutabilir. Sağlam bir şekilde kameranızı hiç oynatmadan çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Üründeki ham madde gayet iyi bir ham madde. Sıkılaştırılmış bir alüminyum alaşımdan oluşuyor. Dolayısıyla size tuttuğunuzda bile oldukça sağlam, oldukça güvenilir bir tripod hissiyatını veriyor. Tripodumuzun minimum Uzunluğu 43 santim, maksimum uzunluğu da 125 santim. Daha böyle yakın çekimlerde minimum halini kullanabilirsiniz. Biraz daha çok geniş alanda kullanacağınız çekimlerde 125 santime kadar uzayan 3 parçalı bir bacak sistemi var. Dolayısıyla 125 santime kadar uzatıp çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir tripod. Kamera koyduğumuz ya da telefon koyduğumuz yer 360 derece kadar dönebiliyor. Bu da size her açıdan net bir görüntü sağlayabilecek tripod haline getiriyor. İçinde bulunan Bluetooth uzaktan kumandasını da ekstra şarj aleti olduğu için rahatlıkla şarj edebilirsiniz ki zaten şarj etmeniz gerekiyor. Özellikle dış çekim yaptığınızda gerçekten Bluetooth kumandası çok önemli bir detay. Bu ürün net bir şekilde söyleyeyim, tam bir fiyat performans ürünü. Ben aldığımda yaklaşık 150 TL gibi bir ücrete almıştım. Şu anda da olsun olsun hani maksimum 200 lira bandında bir şeydir diye düşünüyorum. Gerçekten bu fiyata alabileceğiniz en iyi tripod. Çok tripod araştırması yaptım. Tekrar söylüyorum, hani bu fiyat skalası içinde örnek veriyorum hani 150 TL'den başlayıp 250 TL'ye kadar alabileceğiniz en iyi tripod diyebilirim. Dediğim gibi daha iyi tripodlar var ama nerede kullanacağınız videonun başında söylediğim gibi çok önemli. Şimdi tripodun özelliklerinden bahsettim. Ben bunu daha önce kullandığım için sıfır açılmamış bir kutu değil haliyle ama ben yine böyle kutuladım. Adet yerini bulsun hesabı. Şimdi açacağım ve size tripodu şöyle bir göstereceğim. Evet, şöyle bak bak hareketlere bak. İlk kez açıyormuş gibi hareketler yapayım da. Tripodumuz şöyle bir gördüğünüz gibi tek parça halinde. Bunu öncelikle söyleyeyim. Hani ürün geldiğinde orasını birleştireceğiz mi, burasını birleştireceğiz mi falan öyle bir şey yok. Bayağı tek parça halinde gönderiyorlar. Siz de hemen minik birkaç ayar yaptıktan sonra kullanabiliyorsunuz. Öyle gördüğünüz gibi güzel böyle bir kılıfla gönderiyorlar. Bu kılıf oldukça şık bir kılıf. Taşıyabileceğiniz, yanınızda taşırken de gayet güzel duracak bir kılıf. Şöyle kılıfımızı açalım. Kılıfımızı açtık. Şimdi ürünümüzü açtık. Gördüğünüz gibi hemen şurada bir adet Bluetooth kumandası var. Bu kumandayla az önce söylediğim gibi uzaktan çekimlerde ya da daha böyle hızlı bir şekilde işinizi halletmek istediğinizde rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Hemen şurada minik bir şarj girişi var. Aynı zamanda Yunteng onu da gönderiyor. Şarj aletiyle beraber kullanabiliyorsunuz. Şurada zoom yapma, artı ve eksi tuşları var. Buralardan zoom yapabiliyorsunuz. Tam ortada da zaten deklanşör tuşu var. Oraya bastığınızda videoyu ya da fotoğrafı pat diye çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Kumandamızı şöyle alalım. Gördüğünüz gibi burada böyle bir tutamaç var. Kameramızı buraya koyuyoruz. Şöyle göstereyim size. Kameramızı buraya koyuyoruz. Buraya koyduktan sonra da şöyle gördüğünüz gibi çok rahatlıkla her açıya doğru oynatabiliyoruz. Şimdi size şöyle göstereceğim.
Ürünün ham hali bu. Yaklaşık 43-50 santimlik bir boyutu var. İlk açılış hali bu şekilde. Bu boyutta kullanmaya başlayabilirsiniz. Ama tabii videolarınızda daha böyle bir geniş alana hitap edeceğiniz için hemen tripodumuzu büyütebiliyoruz. Ürünün net bir şekilde söyleyeyim, gerçekten ham maddesi iyi. Yani sert bir ağır bir ham maddeye sahip. Buradan da şöyle ayarlamaları yapılabiliyor. Telefonu buraya koyduk. Şöyle çok rahatlıkla çevirebiliyoruz. İstediğimiz açıya telefonu getirebilir, kullanabiliyoruz. Şimdi ürünün gerçek boyutuna bakalım. Uzanabileceği maksimum nokta ne? Şimdi onu göstereceğim size. Şimdi tripodumuzu aldık. 50 santimden bakalım 125 santime nasıl çıkacağız? Çok basit. Bunları açacağım sadece. Bu kadar böyle büyük vaatler vermeye, büyük bir şekilde anlatmaya gerek yok. Şaka bir yana hemen şöyle yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar tripodumuz normalde ham hali böyleydi ya. Şimdi en uzun maksimum haline getireceğiz. Şöyle yapıyoruz. Çok basit zaten. Şurada gördüğünüz gibi bağlantı noktaları var. Kilit noktaları var. Şimdi bu kilit noktalarını şöyle açıyoruz. Önce en baştaki kilit noktasını açtık. Tamam mı? Ondan sonra geldik. Şöyle buradaki kilit noktasını da açtık. Hemen çevirdik. Buradaki kilit noktasını da açtık. Şimdi tripodumuzu açabiliriz. Bu birinci ayak. Bu ikinci ayak. Bu üçüncü ayak ve bingo. <laughs> Salak salak espriler yapma, salak salak. Şimdi ayaklarımızı açtık. Ayak yapmayın lan. Ayak yapmayın. İnsanlara ayak yapmayın. Gerildim şu anda. Şimdi birinci ayakları açtık ya. Geçiyoruz ikinci ayaklara. Normalde şimdiki boyutumuz bu. Şöyle gördüğünüz gibi benim boyum 1.83. Şu anda benim hemen hemen yarıma kadar gelmiş durumda. Hemen şimdi üçüncü ayakları açıyoruz. Şu üçüncü ayak 1, şu üçüncü ayak 2, şu da üçüncü ayak ve son ayağı da açtık. Tripodumuz şu anda kullanıma hazır durumda. Şuraya telefonumuzu koyup ondan sonra rahatlıkla kullanabiliyoruz. Hemen şundan da bahsedeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi burada bir tane kanca gibi bir şey var. Bu kancayı arkadaşlar az önce söylemiştim. Dışarıda daha böyle rüzgarlı yerlerde kullanabilmeniz için şuraya bir kanca konulmuş. Bu kancaya bir ağırlık astığınız zaman tripod o zaman ekstra bir ağırlık hacmine sahip oluyor. Rüzgar bizi etkiliyor, ne herhangi bir kayma oluyor. Dolayısıyla dışarıda çok rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Mevcut ağırlığın üstüne ekstra ağırlık gelerek tripodumuz daha fazla hacimlenebiliyor. Üstüne ister kamera koyun, ister telefon koyun, hiç fark etmez. Çok sağlam bir şekilde yerin üstünde duracaktır. Şimdi şöyle yere koyacağım. Bir de yerdeki halini görelim. Yerdeki hali de tam olarak böyle. Buraya ağırlığımızı koyacağız kancaya. Ondan sonra buraya telefonumuzu koyuyoruz. Ayaklar şu anda açık. Olabileceği maksimum seviyede. Gayet sağlam bir şekilde de duruyor. Gördüğünüz gibi şuraları da kilitledikten sonra tripod kullanmaya hazır olacak. Gördüğünüz gibi tripodumuzu koyduk. Buraya sadece kameramızı ya da telefonumuzu koyuyoruz. Ondan sonra da kullanıma başlayabiliyoruz.
Kullandığım tripod ve özellikleri böyleydi. Sormak istediğiniz bir şey olursa lütfen yorumların altına yorumlarınızı yazın. Merak ettiklerinize olabildiğince cevap vereceğim. Tavsiye ve önerilerimi izlemeye devam edin. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve destek vermeyi unutmayın. Yeni bir videoda, yeni bir inceleme videosunda veya daha eğlenceli bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın sevgili dostlar.